Oo. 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 Oh. Gerçekten çok nadide parçalar bunlar.
Evet. Sizdeki Bizans kraliçesi yüzüğü kadar olmasa da her biri değerli parçalar. Fakat sizin yüzüğünüzü de alırsak eğer koleksiyonumuzu tamamlamış olacağız.
Tabii. Anlaşırsak neden olmasın?
Tabii, neden olmasın?
Murat Bey, piyano mu çalıyorsunuz siz?
Evet, biraz çalıyorum.
Niye yalan söylüyorsun oğlum? Nereden bileceksin lan piyano çalmayı sen?
Ya bir sus.
Bizim için bir şeyler çalar mısınız?
Tabii ki çalarım.
Oğlum berbat edeceksin her şeyi ya.
Ne yapıyorsun sen ya? Sen ne anlarsın piyano çalmaktan? Şimdi anlayacaklar yalan söylediğini.
Bu parçayı senin için çalacağım karıcığım.